Türk kadınlarının evlendiği yabancı damatları hangi ülke ülkelere göre sıralıyoruz. Yabancı damat.
Yabancı damat deyince benim aklıma direkt o yabancı damat dizisi geliyor.
Aa, çok güzel diziydi.
Yunan var mı listede?
Yok.
Yok mu?
Yok.
Bu kadar yakınız.
Yok.
Rus erkeklerini tercih etmiyordur herhalde Türk kızları.
Rus erkekleri de yok.
Yok değil mi?
Yok.
Yine az önceki mantıktan giderek bir Suriyeli
Suriye burada da birinci sırada.
birinci.
Aynen.
Türk kadınları.
Yani Türk kadınları Suriyeli erkeklerle evleniyorlarmış. Yabancı damatlarda birinci sırada.
TÜİK kimlere sordu bunu acaba?
Hatta oran da iyi bir oranda var yani.
Alman var mı?
Var ikinci sırada.
Ee, normaldir. Biri bildik, ikiyi bildik.
Üçü bence çok şaşıracak herkes.
Üçüncü sıraya. Nereden?
Ee, nereden biliyor musun?
Coğrafyan bitti mi?
<laughs> Orta Asya'dan Uzak Doğu'ya doğru git. Arada böyle dağların arasında bir ülke. Yıllarca herkes orayı almak için savaştı ama kimse alamadı. Sonunda yine onlara kaldı.
<laughs> Bilemedim. Kim lan?
Afganistan.
Afganistan.
Afganistan yabancı damat sıralısında.
Ya bir ara çok fazla, yani şu anki Suriyeli göçü, yani şu an dediğim son yıllardaki Suriyeli göçü, önceden tabii Afganlar çok geliyordu. Muhtemelen oradan kalmadır.
Dördüncü sıra yine Almanya'ya yakın bir yer.
Almanya'ya yakın.
Evet.
Avusturya mı?
Avusturya ve beşinci sıra o da yine bizim canımız ciğerimiz kardeşimiz yine Azerbaycan.
Y- Yine mi Azerbaycan?